Niye çıkmaz ok?
Kemiklerin arasına saplamışsın. Okun ucu derinde.
Ellerin titrer. İnsan sevdiğinin okunu çıkaramaz. Çekil ben çıkarayım. Haydi.
Sakın dokunma ona.
Bu ok senin payında, onun değil. Savaş meydanında çok ok çıkardım. O yüzden bırak çıkarayım.
Bana atkılı getirin. Yarayı dikeceğim. Hadi.
Hanım, sen ne yaparsın? Rehin kurtarmaya geldik. Rehin alınmak istedin. Niye?
O dışarıdaki adamı tanımam. Eksikken oğlumdu. Şimdi aksak bir düşman.
15 yıl. 15 yıl öfkesini, acısını, sevincini dizginleyip bizi kandıran biri. Ne kadar tehlikeli olur bilir misin Danışadı? Çok tehlikeli olur. Çok.
Bu tehlikeli düşmanı tanımak gerek. O yüzden kaldık.
Anlamam gerek. İçinde asi bir çapulcu mu saklar? Avucunda kan pıhtısıyla doğmuş bir han mı? Madem kendi ellerimle bir oğuldan bir can düşmanı yarattım. Tahtımı kim tehdit eder bilmem gerek.
Alpagu Han neyin peşinde? Rehin kalmalar, vurduğu oku çıkarmalar. Oyunu nedir?
Bizi tanıyacak. Aklımı eksik zannederken bana hep derdi ki... Kişi oğlu iki şeyi iyi tanıyacak. Bir düşmanını, bir de kadınını.
Diyene bak. Bunu diyen de ananı öldürmüş, Ulu Ece'yi baş tacı yapar.
Bırak onu şimdi. Sen iyi misin?
Benim içinmiş ya ok. Eğer bana atılan ok yüzünden de sırma.
Ölmeyecek.
Ne bilirsin?
Sırma bu. Yaman'la düğün toyu kurmadan ölür mü hiç?
Ölmez değil mi? Deli kız. Kırçiçeğin gelin görümlüğü kervanını çapulladığımızda pembe ipek seçmişti bana toyunda giyeyim diye.
Akkız, Akkız. Bu pembe ipeği de sana elbise yaparız ha. Nasıl olur?
Sırmaz. Savaşçıyım ben. Pembe benim neyime?
Ya kızdırma beni. Rengarenk giydiririm sana.
Sırma, çek şunu.
Ya ben gelinim. Ben ne dersem o olur. Ya mavi de çok güzel. Yeşil de çok güzel.
Sırma, aklını mı yitirdin?
Pembe de çok güzel. Hepsi çok güzel. Baksana hepsi çok güzel.
Yaman bir şey de yamuk buna. Sırma bırak.
Yeşil de çok güzel. Hepsi çok güzel.
Aklını mı yitirdin? Ya beni... Sırma bırak.
Ya hepsi çok güzel. Baksana.
Pembe ipek bence de yakışmaz sana.
Savaşçıyım diye mi?
Ben de öyle demiştim zaten.
Yok. Gök rengi fistan yakışır diye. Toyda giysene.
Sırmanın toyunda mı?
Ulu anam, Sarı Türgiş Obası'nda durumlar nasıldır?
Erlik Ağa'nın kara ruhu bütün Acun'u sarmak üzeredir Günseli. Bize de çok yakın.
Ulu Ecem, iki obadan daha çiçek haberi aldık.
Hemen yardım yola çıkarasın Çalayır. Çekerteye alınsın obalar. Kimse girip çıkmasın.
Givek Hatun, kireçle katran bir de ardıç yükleyin arabalara. Tuz da yükleyin.
Sarayın dört yanına kutlu ateş yakıla. Her bir eşiğe tuz döküle. Kutlu ezgi sarayın duvarlarını aklaya. Erlik Ağa'nın kara ruhu kovula.
Baş üstüne Ulu Ecem.
Sarayın kapısına otağı kurula. Gelen her kişi önce soyula, sonra üzerinde Erlik Ağa'nın izi arana.
Buyruğunuz başım üstüne Ulu Ecem.
Nereden geldi başımıza bu çiçek belası?
Erlik Han bir şeye öfkelenmiş sanki. Acun'u kara ruhuyla yutacak.
Koca göğün bir eksik tegini boğamamasına öfkelenmiştir. Ya da Kaya Yabgu'nun almak istediği kızın pençe çıkışına.
Batuga'ya gayrı eksik tegin demezlermiş. Aksak tegin derlermiş. Kara kemikli halk kaçışını kutlar diye duydum.
Belki Erlik Han da Aksak Tegin'in saraydan bir Çin prensesi, bir gök yabgusu kaçırmasını kutlar. Kim bilir?
Bana bakasın Kırçiçek. Bugün o haine han deme cüretini gösteren birinin canına kıydım. Eğer senin de düşüncen bu yöndeyse söyle, icabına bakayım.
Sil, sil. Kaya Yabgum, kurtuldunuz. Gök tengrime alkışlar olsun.
Siz ne yaparsınız?
Erlik Ağa'nın kötü ruhları içeri giremesin diye eşiklere tuz dökeriz Kaya Yabgum.
İyi iyi. Tedbirli dökün, hazinede tuz az.
Alpagu Hanım karargâhta mı kaldı alplarla? Töremize yalan söyleyen Batuga Tegin'i öldürmenizi mi kutlar?
Kayam. Gök tengrime alkışlar olsun. Batuga'yı öldürdünüz mü? Hanım nerededir? Dinlenmek için odasına geçmiştir. Ben bir gideyim, hoş geldin.
Ana. Babam yok.
Nasıl yok?
Batuga'ya yenildik ana. Babam yanında rehin kaldı.
Herkes çıksın.